Kanada'ya göçmen olmanın en kısa ve etkili yöntemlerinden bahsedeceğim size bu videomuzda. Kanada devleti her geçen gün Kanada göçmenlik başvurularını maalesef zorlaştırmaktadır. Bunda da etki sebepleri dünyanın her yerinden başvuruların yoğun derecede Kanada'ya yönelmiş olmasıdır. Kanada'nın modern sosyal bir ülke olması, sağlık hizmetlerini ve eğitim hizmetlerini Kanada vatandaşlarına ücretsiz sağlaması ve sosyal güvenliğin yanı sıra can güvenliğinin, doğanın korunmuş olması Kanada'yı şu an cazip kılan temel faktörler arasında olmaktadır. Kanada göçmenliğini genelde adaylar skilled worker kategorisi, yatırımcı göçmenlik veya eğitim alanıyla almak istemektedirler. Son dönemlerde Kanada devleti bu başvuruların çok artmasından dolayı investor kategorisiyle, yani yatırımcı kategoriyle skilled worker nitelikli göçmen kategorisindeki alımları biraz zorlaştırmıştır. Bunu şu an eğitim alanındaki göçmenlik kategorisine yönlendirmeye çalışmaktadırlar. Yani Kanada'da eğitim alan kişilerin Kanada'da eğitim aldıktan sonrasında bir yıllık çalışmalarıyla beraber Kanada'da göçmenlik almaları daha yaygın olduğu gözükmektedir. Kanada'da eğer bir yıllık eğitim programını tamamlıyor iseniz ve sonrasında bir yıl çalışmış iseniz Kanada'ya göçmenlik başvurusu yapabilirsiniz. Veya 2 yıllık eğitim programını almış, tamamlamış ve 3 yıllık çalışma süresi içerisinde bir yıl çalışmış iseniz yine aynı şekilde Kanada'ya göçmenlik başvurusunda bulunabilirsiniz. Şu an Kanada'ya göçmenlik başvurusunda bulunup da gitmenin en etki yöntemlerinden biri biraz önce de bahsettiğim gibi Kanada'da eğitim alıp ve sonrasında bir yıllık çalışma deneyimi sağladıktan sonra göçmenlik başvurusu yapmaktır.